bin dokuz yüz on sekiz yılı sonlarında Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılmış ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak kaderini diğer devletlerin inisiyatifine bırakmıştı. Ülke dört bir yandan işgal ediliyordu. İnsanlar umutsuzluğa kapılmıştı. İşte Mustafa Kemal tam böyle bir günde on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Samsun'a adım atıyordu. İşte bu an Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin fiili başlangıcı kabul edilir. Bu adım aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolun dönüm noktalarından birisi olarak tarihe geçecektir. Bizi öldürmek değil, canlı mezara koymak istiyorlar. Şimdi çukurun kenarındayız. Son bir cüret belki bizi kurtarabilir. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Samsun'dan başlattığı mücadele Amasya Tamimi ile daha da şekillendi. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlar, milletin istiklali yine millet tarafından sağlanacak düşüncesini pekiştirdi. Bu kararlılık bir ulusun uyanışı oldu. Verilen mücadele peş peşe başarılar getirmeye başladı. Birlikte yürüyen Anadolu halkı her yerden gelen delegelerle Kuvayi Milliye ruhunu güçlendiriyordu. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kurtuluş mücadelesinin en önemli safhalarından birini temsil etti. Bu meclis, Cumhuriyete giden yolda büyük adımlar atılmasını sağlayan mihenk taşı oldu. Yurdun her yanından çıkan kıvılcımlar, Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde bir alev topuna dönüştü. Milletin birlik ve inancı zafer getirdi. Türk milleti için ülkenin en karanlık anı olan on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz gününün ardından on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz gününde aydınlanmaya başlayan gece yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte güneşin doğmasıyla sonlanmıştır. on dokuz Mayıs günü karanlığa karşı duran Mustafa Kemal Atatürk'ü ve yol arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.